Tuba Büyüküstün severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için yeni bir görüntü paylaşacağım. Herkesin severek, beğenerek, hayranlıkla, ilgiyle izlediği oyuncu Tuba Büyüküstün'den yepyeni görüntüler geldi. Güzel oyuncu Tuba Büyüküstün'ün sosyal medyada Engin Akyürek'le samimi fotoğraflarını paylaşması gündem oldu. Samimi fotoğraflarını takipçilerine sunan güzel oyuncu Tuba Büyüküstün hayranları ve Engin Akyürek severlerin bazıları sevinse de bazıları çok üzüldü. Çünkü Engin Akyürek'in Demet Özdemir'le birlikte olmasını ve onunla aşk dolu fotoğraflar paylaşmasını istediler. Sevgili takipçilerim, peki sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Oyuncu Tuba Büyüküstün Engin Akyürek'le mi samimi fotoğraflar paylaşmalı, yoksa Engin Akyürek'in Demet Özdemir'le ilişkisine dair düşünceleriniz mi var? Bu konuyla ilgili fotoğrafları ve paylaşımları bizlere sunarsanız çok memnun oluruz. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.